Rüyada özgürlük görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Özgürlük görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada özgürlük görmek. Özgürlük rüyada özgürlükleri için çalisan ve mücadele eden bazı kimselerle birlikte hareket ettiğinizi görmek, aileniz size fazla bagli ve sert bir kimse olduğunuza, ev halkini siki bir baskı ve disiplin altında bulundurduğunuza ve bunun sonunda devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.